Derslere göre alınan puanları vermiş, vermiş arkadaşlar yukarıda. Şöyle baktığımız zaman ne diyor? Ezgi'nin bazı derslerinin sınavlarından aldığı puanlar yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım arkadaşlar. En yüksek puanı Türkçe dersinden almıştır. Bakıyorum en yüksek puanı Türkçe dersinden almış mı? Evet, doksanla. Bakın doksandan yüksek var mı hiç? Yok. O yüzden bu doğru bir ifadedir. Biz yanlış arıyoruz. En düşük puan fen bilimleri dersinden almıştır. En düşük puan elli ile fen bilimlerinden doğru. Matematik ve fen bilimleri dersinden aldığı puanlar arasındaki fark otuzdur. Şimdi matematik yetmiş, fen bilimleri elli. Aradaki fark yetmişten elli çıkarsa yirmi kalır. Bakın fark yirmi. Burada ne demiş? otuz demiş. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Sosyal bilgiler dersinden aldığı puan matematik dersinden aldığı puandan on fazladır. Sosyal bilgiler şurada seksen. Matematik dersinden aldığı puan nerede? Şurada yetmiş. Evet, aradaki fark gördüğünüz gibi on puan. Evet, on puan. Bu da doğru. Ceyhan yanlıştır.